Oldukça fazla soruya muhatap oluyoruz diyelim. Bu konuyla alakalı kısa bir video paylaşımında bulunmak istiyorum. Paylaşmış olduğumuz Hull sistemde aslında her türlü materyal elinizin altında. Sadece siz karar mekanizmasında nereye uymanıza karar vermeniz gerekiyor. Hull sistemin en belirgin özelliklerinden bir tanesi, daha önceki videomuzda uzunca anlattığımız halde aslında anlaşılmayan bir şey yok. Sadece videonun tamamı izlenmediğinden kaynaklı bir durum söz konusu olduğunu düşünüyorum. Önceki videomda da bahsetmiştim. Hissenin bir düzeltme sonrası alım fırsatı olarak gördüğümüz bir bakış açısına sahip Hull sistem. Yani biz kısaca şöyle anlatmak istiyorum. Hull yüzün altında bir düşüş trendine kapılıp geri çekilmesini, düzeltmesini yaşayan hisse senedinin tekrar yukarı yönlü burada bir hazırlık dönemi geçirdikten sonra bir al sinyali üretmesi ve bu al sinyalini Hull yüzün üzerine taşımasıyla başlayan bir trend öncesi indikatör olarak düşünebiliriz. Yani bizim buradaki amacımız ne? Buradaki temel amaç hisseyi düzeltme sonrası tepki yerinde uygun fiyattan alıp daha sonrasında ise pahalı fiyattan, yani zirve veya zirveye yakın noktalardan satabilmek. İndikatörün asıl kurulum amacı, hedefi bunun üzerine kurgulanmış bir sistem. Şimdi Krdmd hissesinde hemen kısa bir video olacak şekilde bir değerlendirme yapmak istiyorum. Mesela bakın burada geniş çerçevede baktığımızda Krdmd hissesine Ağustos ayında düzeltmesini bitirdikten sonra ilk başta Hull 14'ün üzerine atan hisse fiyatı, daha sonrası bize ne yapıyor? Bu bölgede Hull 14.50'yi keserek bir al sinyali üretiyor arkadaşlar. B yapıyor, yani buy. Burada ne diyor? Bir önceki mumda burada bir ihlal var. Yani Hull 50'yi ihlal eden bir mum, uzun bir mum oluşunca burada ready yazmış. Ready ne demek? Hazır, hazırlık var anlamında. Daha sonrasında Hull 14.50'yi kestikten sonra hisse fiyatı yukarı doğru devam ederek uzun bir mum oluşturmuş ve Hull yüzün de üzerine çıkarak ne yapmış? Güzel bir hacimli mum oluşturmuş.
Hull 100'ün de üzerine atan hisse fiyatı ve Hull 14 bu noktadan sonra artık gördüğünüz gibi bir trend başlatmış. Hull 14 ve Hull 50 arasında bir fiyat aralığı diyelim. Yani hisse fiyatı bu aralıkta kalarak yukarı yönlü bir trend başlatmış. Şimdi al sinyalinin oluştuğu Hull 14'ün 50'yi kestiği yerdeki hisse fiyatı 2.50'de başlıyor. Yani mumun kapanışı 2.66. Hani bu kısımda bazen sorular geliyor. Nerede alacağız? Şimdi tabii ki bu şansa biraz uzun bir mum. Yani bu noktada karar vermek gerçekten zor. Hani bu mumun sonrasında teyit mumları gelebiliyor arkadaşlar. Bakın daha sonrasında bir doji mum oluşmuş ama tekrar hisse yukarı yönlü alımına devam etmiş. Burada özellikle hacimsel barların da bu mumları destekleyip desteklemediğini takip ederek karar verebilirsiniz. Sonuçta ben indikatöre güvenirim diyorsanız alırsınız. Size sat sinyali üreterek taşırsanız buyurun. Diyelim ki 2.50, 2.66 siz ortada bir yerden aldınız. 2.58'den aldınız. Hisseyi götürdünüz. Zirvesi 3.08. Yani 50 kademe yapıyor şu an. Tabi buradan sattınız mı? Hayır. Kimse satamamıştır muhtemelen. Sinyal bekleyeceksiniz. Ne sinyali bekleyeceksiniz? Burada bakın C sinyali var. Bu ihlal sinyali. D sinyali, bunlar ihlal sinyalleri. Yani dikkat et sinyalleri. Burada tekrar bir ilave alım sinyali gelmiş. Burada tekrar bakın decrease, azalt sinyali gelmiş. Yani bunlar net bir şekilde bu kar bana şurada yeter dediğiniz yerde satıp çıkmanız gereken bölüm. Yani hiçbir zaman hiçbir hisse sürekli özellikle saatlik periyotta timingini düzeltmeler yapmadan devam edemez. Bunu göz ardı etmeyin. Yani bu yüzden kar al noktalarını geniş tutmakla birlikte, yani hisse bu hareketiyle kar al seviyesini yüksek tutmakla birlikte çok fazla sabretmek de açıkçası karı sadece ekranda görür. Daha sonra da azalmasını seyredersiniz. Bu yüzden en azından şöyle yapabilirsiniz. Bu ihlaller gelmeye başladığı zaman hissede parça parça çıkabilirsiniz. Yani bir hisseden 1000 lot mu aldınız? Böyle bir ihlal mi geldi? 250'sini sat. Devam mı etti? Yukarıda zirvelerde 250 lot daha sat. Baktınız aşağıya döndü. Burada bir Hull 14 50'yi aşağı kesti. Nasıl alım sinyali ise bunu kendiniz karar vereceksiniz. Diyeceksiniz ki bu benim için bir sat sinyalidir aslında. Burada satarım, 100'den tepki beklerim. Yani bunlar da oluyor çünkü.
Sistematik olarak yani oradaki o andaki piyasanın hangi yöne nasıl döneceğini tam kestiremediğiniz için bu kararı vermek gerçekten zor tabii ki ama zamanla kullandıkça, tecrübe edindikçe bu kararları rahat verir hale gelebilirsiniz. Neyse, devam ettiğimizde 2.58'de aldığınız hisse senedi kesin olarak indikatör tarafından 2.86'da sat koşulu üretiyor. Yani burada baktığımız zaman 2.58, 2.86, 38 kademe. Yani hiçbir şey yapmadan al dediği yerde alıp sat dediği yerde satarsanız 38 kademeden bahsediyoruz. Daha sonrasında düzeltmesinde ise tekrar al sinyalini buyurun 2.86'larda vermiş. Size tekrar al sinyalini nerede üretmiş? 2.77, 2.80. Yani 6 kademelik bir şey fark etmiş burada. Çok fark etmemiş ama dediğim gibi yukarıda da 3.08'leri gördük. Peki biz bu noktada ne diyoruz? Her zaman anlatmaya çalışıyoruz. Sadece indikatör tek başına bir şey ifade etmez. Bu yüzden destekleri, dirençleri, haftalık pivotları hepsini bir arada kullanmamız gerekir. Buyurun biz ne diyoruz? Bir düzeltme sonrası haftalık pivot değerinin üstüne çıkan hissenin ilk hedefi haftalık R1 direncidir. Buyurun burada bu hissenin R1 direnci 3.01, 3.02 seviyeleri. Yani hisse burayı gördükten sonra artık hala satmıyorsanız yapacak bir şey yok. En azından satmıyorsanız da bir stop koyarsınız. Yani stop koymalısınız. Stop koyarak taşıyabilirsiniz. Stop koymayı bilmiyorsanız zaten o da ayrı bir handikap açıkçası. Yani mesela şu anda son durumuna geldiğimizde açık ve net olarak söyleyebilirim. Mesela ben burada bir işleme girdim. Bu sabah da karlı bir satış gerçekleştirerek 3.07 seviyesinden hisseyi yeni sahibine teslim ettim. Niye? Bana burada yatay seyirde Hull 14 yukarı kesti. Haftalık CPR bölgesi sıkışma alanı gerçekleşmiş. Bu noktada al sinyali de üretmiş. Şimdi burada A var mesela. Muhtemelen A'nın altına çakışmış durumda. Aslında aynı anda buy sinyali ve A al sinyali muhtemelen üst üste gelmiştir. Hemen onu şöyle bar altı bar üstü olarak ayarlarsanız üst üste binmesini engellerseniz gördüğünüz gibi bakın burada altta buy sinyali de çıktı. Yani şu mum fiyatına baktığımızda 2.98. Evet, ben de bu 2.98 fiyatından hisseyi aldım. Daha sonrasında günü 3.8 kapattı, 3.08 kapatmıştı. Sabahta seans açılışı 3.07'den verdik. Yani bu sizin kendi kararınız. Burada verirsiniz, vermezsiniz. İşte birinci hedefe taşırsınız.
Ben kısa periyotta yatay, çünkü bir price action dediğimiz, aksiyon dediğimiz fiyat eylem alanı diyebiliriz bu bölgeye. Hani doğru bir çevrim oluyor mu bilmiyorum ama yani fiyat aralığında bir tepkiye, yatay seyirdeki tepkiye oynadık. Ve bu tepki sonucu karımızı cebimize koyduk. İşimize baktık. Normalde takip etseydik mesela burada tekrar 3.02'ye kadar bir geri dönüşüm yapıp fırsat vermiş olabilir. Yarın belki tekrar yukarı yapacak. Bu size kalmış. Ne yapabilirsiniz? Burada dersiniz ki Hull yüzünü kesmediği için ben taşımaya devam ediyorum. Belki ise yukarı yönlü hareketini devam ettirip tekrar haftalık R1 seviyesine doğru bir harekette bulunabilir. Bu noktada yine aşağıda indikatörlerin ne olduğunu soruyorsunuz. Ekranda muhtemelen görüyorsunuzdur. Bu şekilde yazarsanız indikatörleri bulursunuz. Sakladığımız herhangi bir şey yok. Şu anda mesela RSI'nin kendi ortalamasını aşağıya doğru kestiğini ve 56'ına sarktığını görüyoruz. Satış baskısı oluşturuyor bu hisse üzerinde. Oluşan hisse satışlarındaki mum, büyük mumlar ve hacimle desteklenmesi hisse için negatif algılar. Burada şimdi 3.02 mesela sıkışma alanı kırılması, yukarı doğru kırılması kolay olduğu gibi aşağı doğru da kırılması kolay olacaktır. Burada bir risk söz konusu olabilir. Aşağı sarkmalarda haftalık pivot destek noktamız 2.88 olarak gözüküyor. Yani bunları defalarca anlattık. Her videomda özellikle anlatmaya da çalışıyorum. Mesela bu noktada yine gelip pivot serisini günlük pivota çevirdiğiniz zaman destek direnç anlamında daha yakın destek ve dirençleri elde edebilirsiniz. Şu an için baktığımızda günlük 3.02 3.01'de günlük pivot destek günlük pivotun 3.01'de olduğunu görüyoruz. İlk desteğin 2.98'de bulunduğunu görüyoruz. Bunlar hissenin sabit destek direnç noktaları anlamında güzel çalışan değerlerdir. Bunları bu şekilde değerlendirir ve uygularsanız güzel karlı işlemler yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Unutmayın, sistem size doğru yerde aldırır, doğru yerde sattırır. Bu kar marjlarını kaçırmamanız dileğiyle güle güle kullanmanızı temenni ediyorum. Tekrardan aynı benzer video paylaşmış oluyoruz ama çok fazla soru geliyor. Bunu bu yüzden Kardemir hisse yorumu adı altında yapmak istedim. Herkese indikatöre gösterdiği ilgiden dolayı da teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum hepinize. Bol kazançlı haftalar, günler diliyorum. Hoşça kalın.